Merhaba, Lezzetli Tatlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ağızda dağılan, mis gibi mahlep kokan tuzlu kurabiye tarifim var. Mahlepli tuzlu kurabiyemiz için gerekli malzemeler: 125 gram yumuşamış margarin, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı şeker, 1 çay kaşığı tuz ve mahlep, 1 adet yumurta beyazı, 1 adet yumurta sarısı, 2 tatlı kaşığı sirke, 1 paket kabartma tozu ve alabildiği kadar un. Öncelikle geniş bir karıştırma kasesinde margarini, sıvı yağ, yumurta beyazı ve sirke ile yoğuralım. Ardından tuz, şeker ve mahlep karışımını içine ilave edelim. Kurabiyemizin içine unu azar azar ilave edelim. Bu aşamada kabartma tozunu da içine ekleyelim. Kurabiye hamuru yağlı bir hamur. Bu yüzden unu birden içine eklemeyelim. Azar azar ilave edelim ve hamurun kıvamına bakalım. Ele yapışmayan ve yumuşak bir hamur elde etmeliyiz. Bunun için de hamurdan bir parça kopartıp elinizle yuvarlayıp kıvamına bakabilirsiniz. Ben yaklaşık olarak 3-3,5 su bardağına yakın un kullandım. Siz yine de kendinize göre kontrollü ekleyip hamurun kıvamını ayarlayabilirsiniz. Hamuru hazırladıktan sonra yuvarlak parçalar kopartıp tezgahın üzerinde merdane ile açabiliriz. Çok ince olmayacak şekilde açtığımız tuzlu kurabiye hamurunu farklı kalıplarla şekil verebilirsiniz. Ben kare tırtıklı kalıp kullandım. Hamur bitinceye kadar kenardan çıkan hamurlarla birlikte hamura şekil verebiliriz. Hamurları değişik şekillerde de yapabilirsiniz. Kalıba gerek olmayabilir. Ben bunu göstermek için size yuvarladım da hamuru, yuvarlak olarak da hazırladım. Bir de pastanelerde satılan pastane usulü olan burgu şeklinde de yaptım. Sizlerin de benden yapmamı istediğiniz farklı tarifler varsa ya da sizin yaptığınız değişik tarifler varsa bana yorumda yazabilirsiniz. Oradan fikir alışverişinde de bulunabiliriz hep birlikte. Hamurumuz her şekil yapmaya uygundur. Siz dilediğiniz şekilde hazırlayıp pişirebilirsiniz.
Yağlı kağıt üzerine aldığım kurabiyelerin üzerlerine yumurta sarısı da sürdüm. Yumurta sarısı sürdükten sonra üzerlerine susam, çörek otu ve haşhaş serptim. Önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırında yaklaşık olarak 20 dakika pişirdim. Kurabiyemiz hemen pişiyor zaten. Hafif beyaz kalabilir. Çok fazla kızartmanıza gerek yok. Yoksa kurabiyemiz sert olur. Mahlepli tuzlu kurabiyemiz hazır. Sizler de bu kurabiyeyi akşam çayınızın yanına atıştırmalık olarak hazırlayabilirsiniz. Bayatlama da yapmaz. Önceden hazırlayıp saklama kabında saklayabilirsiniz. Umarım sizler de bu lezzetli tarifi dener ve beğenirsiniz. Denemek isteyen herkese şimdiden afiyet olsun, kolay gelsin. Yeni tariflerimden haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.